Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Diablo Immortal bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Diablo Immortal tam gaz kaldığımız yerden devam ediyoruz. En sonki Diablo Immortal bölümünde unutulmuş kuleye gitmiştik. Bayağı yoğun mücadele sonucunda karşıyı falan bulmuştuk ama ekibinin genelini kaybetmiştik. Yani onun yanında kim gittiyse anladığım kadarıyla herkes maalesef ki ölmüştü. Hatta bir tanesinin adını hiç hatırlamıyorum ama bayağı bir üzülmüştüm ölümüne. Neyse unutulmuş kuledeki düşmanları alt ettikten sonra bir tane böyle kanlı kadın vardı. Bayağı böyle sağlam bir savaş vermiştik kendisiyle. Kendisini alt ettikten sonra Darkwood anladığım kadarıyla tamamen kurtarıldı. Yani Darkwood'daki o lanet falan kalkmıştı. Artık Darkwood daha böyle güvenli, düzgün bir yer haline geldi. Yani Darkwood'daki işimiz bitti desek yeridir. Şimdi Westmarch'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatta 3. dünya taşını falan elde etmiştik. İmha etmeye çalışmıştık ama hala taşlar çok güçlü. Hatta üstüne iblisler falan gelmişti. Bayağı böyle bir savaş vesaire bir şeyler olmuştu. Aslında çok da savaş olmamış da. Yani anormal bir şekilde bir savaş falan çıkmıştı. Biz de tabii ki de iblisleri falan kesmiştik. Sonra Charsi bizi ekstradan güçlenmemize yardımcı olacak bir yere götürdü. Bu götürdüğü yerde bizi Challenge Rift diye bir yer. Şimdi bu Challenge Rift'i sizlerle beraber deniyor, yapıyor olacağız. Daha fazla Diablo Immortal videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayı, beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyerekten Diablo Immortal tam gaz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben böyle bir parti bulmayı deniyorum ama bakalım bulabilecek miyiz? Belki de birileri gelir umuduyla. Gelmezse de yapacak bir şey yok ya. Ne yapalım yani? Ne yapayım? Ağlayayım yani. Neyse giriyorum ya. Yani oyuncu arıyorum ama maalesef oyuncu gelmedi. Şansıma. Hadi bakalım Challenge Rift nasıl bir yermiş? Neler yapılıyor? Nasıl düşmanlar var? Göreceğiz sizlerle beraber. Kozmikler falan vesaire güzelmiş. Bir bakayım şöyle. Öf, çok havalı ama param yok. Şu video capture sürekli açıldı diye bildirim gelmesi çok güzel olacak da. Neyse günlük ödül kazandık bu arada bir düşman kestiğimiz için. Güzel. Hadi bakalım acayip yaratıklar. Aklıma şey geldi. Leoric'le çarpıştığım o mekan falan geldi biraz. Orayı anımsattı. Böyle mavimsi böyle mahvolmuş bir tema falan vardı. Bakalım güzel bir boss fight çıkacak gibi geldi bana burada. Şöyle bir alayınızı pataklayayım. Omuz falan ata ata gideyim hatta. Biraz yaklaşın da bana. Oradaki düşmanları da atlayabileyim. Combo yapmaya çalışıyorum. Amacım combo yapmak o yüzden arkadaşlar. Uaa!
Oh. Abi çok iyi ya şu combo hareketlerini yapmak. Arda arda böyle 10-15 tane düşman kesmek. Şöyle dönerek. Çok tatmin ediyor beni ya. Acaba diğer karakterle oynamak nasıl his verir? Çok merak ediyorum. Fazlasıyla merak ediyorum hem de. Oynamak için sabırsızlanıyorum başka karakterlerle de. Acaba ne kadar eğlenceli olur, ne kadar keyifli olur? Çok merak ediyorum. Bakalım göreceğiz. Canlı yayında oynayıp bitiririm ben büyük ihtimal Diablo Immortal'ı yine. Yani canlı yayında başka bir karakter alırım öyle hani bitiririm. Büyük ihtimal öyle yapmaya çalışırım. Ama işte Diablo Immortal gibi sağlam bir oyunu düzgün bir şekilde yayında oynayıp bitirmek isterim de. Belki yapabiliriz bir şeyler ya, bakalım. Çok da böyle kesin konuşmamak lazım ama. Siz şöyle bir alayınızı dönerek öldüreyim bu arada. Nice. Oh. Hof tatmin abi. HoffAdaM tatmin. HoffAdaM mutlu. HoffAdaM keyifli. Gidin lan buradan. Alayınızın ruhunu alırım. Ben kudretli güçlü bir barbarım. Alayınızın içinden geçeceğim. Öf, elektrik çarptıra çarptıra bu arada. Şunu da alabilir miyim? Teşekkürler. O üstüne koruma. Üstüne de dolduruyorum. Mis. Çok iyi bu arada böyle değişik yan etkiler falan sahip olmak. Düşmanları donduruyorsun, aya çeviriyorsun vesaire. Çok iyi ya. Daha doğrusu ay heykeline. Ya da güneş heykeli mi, her neyse. Bayağı iyi ya. Elektrik çarptırıyorsun, sersemletiyorsun. İşte güneş heykeli yapıyorsun vesaire. Aha da boss bu arada. Daha doğrusu bu şey boss. Bonus bir boss. Ana boss değil. Çünkü haritada sarı gözüküyor. Ultimate geldi bu arada. Boss'ta kullanırız. Herhalde boss'ta karşılaşacağız. Henüz o bonus boss'la kapışmak istemiyorum abi. Şu küçük düşmanları keseyim. Zaten öyle çok da fazla canı yok. Rift Guardian is here diyor. Ne oluyor? Boss geliyor. Boss mu geliyor yoksa? Ulan kesmedim lan ben onu. Ulan bilseydim önce keserdim. Aa, Allah kahretsin. Tüh. Aga ben ne bileyim ya. Bu arada boss çok güçsüz. Ya da ben fazla güçlendim bilmiyorum. Ama ana şu an ben var ya. Şu an moralim bozuldu abi. Ben o bonus boss'u kesmedim. Neyse ağlamayacağım. Kesseydin anasını satayım. Ne yapayım? Evet kolaydı bu arada. Çünkü seviye 1'di bu. Çünkü bu seviye 1 bir zindandı. Böyle geçtikçe daha yüksek seviyede daha böyle zorlayıcı güçlü düşmanlar vesaire falan oluyor. Mantığı anladınız ya Challenge Rift'in.
Tamam, ek görevi de tamamlamış olduk bu arada. Güzel. Challenge Rift'in birinci seviyesini bitir. Malum burada bir hikaye şey falan da var. Daha doğrusu burada hikaye yok. Burada Battle Pass görev şeyleri var. Bunları da yapmamız lazım yani. Yapalım ki daha çok güçlenelim. Neyse o zaman hadi bakalım. Bir tane itemi geliştir. Tamam, Charles'ın yanına gideyim. Charles'ın dükkanında geliştirebilirim diye düşünüyorum. Zaten o bir demirci. Yani demirci de geliştiririm işte. Bu arada o kadar akıcı ki, o kadar güzel ki. Diablo Immortal oynamak gerçekten çok güzel ya. Acayip keyif veriyor. Merhaba Charles bu arada. Selam.
What do you need, friend?
Önce servis. Önce upgrade kardeşim. Önce upgrade. Kaynağım var bu arada, evet. Kaynağım var. Kaskı basmak istiyorum önce. Zaten param bol. Tamam bas. Bas abicim. Daha fazla geliştirebiliyor muyum? Hayır, daha fazla geliştiremiyorum. Bari silahımı geliştireyim. Ya da geliştirmeyeyim mi? Yok, şöyle geliştir. Salvage. İşime yaramayan bütün materyalleri satayım abi. Tamam. Yapıştır. Tamam, güzel.
You do the fighting, I'll do the
Umarım işime yarayacak bir şey satmamışımdır. Aa, bakalım kim gelmiş. Challenge güzel mi gitti? Evet. Yani. Eğer ihtiyacın olmayacak bir şeyler bulursan burada materyaller falan elde edebilirsin diyor. Okey. Sana bir şey yaptım bu arada. Teşekkür hediyesi.
Goodbye.
Ne abi? Armor Rack. Ne yapacağım abi şimdi? Şu video capture'ı bu arada şey yapayım ya. Tamam abi ya. Hatırlatma hatırlatma. Hatırlatma abi şunu. Buraya bir şey yapacağım. Tamam, incele. Ne verdin abi bana? İşime yarar bir şey vermedin ki. Neyse, yine de teşekkür ederim. Wheaton Grand Market'e gideceğim şimdi. Tamam, gideyim. Gideyim abi. Bu arada saat gecenin 4'ü. Biraz yorgunum. Kusura bakmayın şimdiden arkadaşlar. Sesim falan kötü gelirse.
Welcome, most esteemed patron. New goods arrive all the time.
Haberiniz olsun. Tamam. Daya ile konuş. Ne kadar tatlı bir hanımefendisin bu arada sen.
Welcome, most esteemed. Hail and welcome to Winton's Grand Market, officially certified by Westmark.
Merhaba. Hoş buldum ablacığım. Hoş buldum. Tamam, burada değerli mücevher şeyler falan mı yapıyorsun? Yani bakmaktan bir zarar gelmez dedi bizimki.
Thank you for your visit.
Yani mantıklı, doğru. Teğmen Fizira ile konuş.
Adventurer, over here. I think I have a few wares. I saw you leaving Winton's If you're interested.
Evet, güzel yeteneklerim var. Evet, aynen öyle. Takas vesaire falan yaparız yaparız.
He has learned more about the stones.
Şimdi Sey'nin yanına gitmeliyim diyor. Umarım bir şeyler öğrenebilmiştir diyor bizimki. Tamam, gidelim bakalım.
Still recharging.
Bu arada görev tamamlamışım galiba. Evet. Bir itemi 3. seviye şeye çıkar görevini. Heath Strider'la evet buluştum. Kaptan Rem'i bul. Kaptan Rem kim? Tamam, buluruz onu. Şimdi önce bir Sey'nin yanına bir gidelim. Onun bir iş dükkanına gidelim. Hadi bakalım. Girdik dükkana. Tamam. Bu arada tek kişilik hikaye şeyine girdin diyor. Büyük ihtimal bir şey olacak.
Cain, how goes your research?
Senin araştırmaları nasıl gidiyor?
Have you found anything to help us take
Bunları yok edebilecek herhangi bir şey bulabilir mi? Yardımcı olabilecek?
I've made quite a breakthrough. Poring through some of these ancient texts, I uncovered a man who knew more about the World Stone than anyone.
Kendini göstermeyen bir tane adam. Ya da çıplak mı demeliyim? Neyse, emin değilim. Herkesten daha iyi biliyormuş.
One of the original Horadrim, named Zoltun Kulle.
Zoltun Kulle. Ankestörüm.
My ancestor just...
Abi.
Soul Stone?
Yes, powerful in the end.
Bayağı güçlüler vesaire falan.
He was...
Searching the world.
The task is arduous.
Tamam, geç ya. Tamam, araştır. Ne bulacağız şimdi? He, bu adamı bulacağız. Tamam, iyi ki de geçmişim diyaloglara. Tamam, bir daha Seyne gel.
Zoltun Kulle's paranoia may benefit us.
Tam bir paranoyaymış.
Seems he hid a number of archives throughout the world.
Bize paranoya oluşturuyormuş vesaire falan diyor.
That's beyond Caldeum.
Yani Kaldium sebep oluyor herhalde falan diyor.
Yes, it's quite the journey. In order to reach Shas'Ar, you're going to need to book passage on a ship.
Bu bayağı uzun bir macera vesaire falan diyor.
Take that letter there on the table and bring it to the captain in the...
Tekne kitabı falan alman gerekecek vesaire diyor. Galiba uzun bir yolculuğa çıkacağız.
Well done, Cain. I will make my way there at...
Tamam, oraya gideceğim vesaire falan diyor bizimki de. Okey, gidelim abi.
It's growing late. I should hurry to the tavern.
Taverneye hemen gitmem lazım. Tamam, gidelim de. Bu Kaptan Reim kim abi? Yok, illa ana hikayeden devam et diyor. Bir dakika. Devam etmek zorunda mıyım ana hikayeden? Oğlum ben Kaptan Den'i bulmak istiyorum. Yok, izin vermiyor. Tamam. Tamam, okey. Gidelim o zaman. Omuz ata ata. Ne oluyor abi? Neyse. Bunlar birbiriyle konuşuyor. Tavernaya gittim. İçerideki barcıyla konuşuyor. Bartender'la konuşuyor. Okey. Selamünaleyküm. Mekan da büyükmüş ha. Vale selam.
I'm looking to book passage for a voyage to the Eastern lands, and a friend told me that I might find help in this tavern.
Yani Easterlands taraflarına gidebilecek bir arkadaş arıyordum. Yani buradan yardım bulabilirim diye düşündüm. Acaba bunun hakkında bir şey biliyor musun?
Your friend's a wily one, whoever they are.
Evet, doğru mekandasın falan diyor.
Yeah, you're in the right place. But the guy you're looking for is outside.
Ama senin aradığın adam dışarıda.
Pirates tend to... Huh? What was that noise?
Korsanlarla beraber falan dedi galiba.
God damn it.
Ne oluyor abi?
If they're starting a fight out there...
Right.
İyi, o zaman gidip bir bakayım. Nereye gidip bakacağım anlamadım ama neyse. Ne oluyor lan? Alkol sayılıyor. Ne oluyor abi?
Birilerini mi keseceğim, ne yapacağım? Klanlar açılmış bu arada. Yani beni pek ilgilendirmiyor ama olsun. Heh, korsan. Oha.
No, not yet.
Omuz attı lan bildiğin.
1,000 gold to whoever takes out the tough one.
Ya bu sert adamın üstünde binlerce altın olmalı. Hücum falan dedi ama tabii ki de bir işe yaramadı. Allah aşkına ben güçlü kudretli bir barbarım. Hayırdır ya? Jack the Brute. Heh.
Please! We only wanted to scare them into giving up the gold.
Lütfen dur. Biz sadece biraz yani altın falan öyle birilerini korkutmaya çalışıyorduk. Lütfen merhamet göster.
Get out of here before the guards arrive and don't look.
Guardlar gelmeden önce buradan git ve bir daha gelme. Yat lan aşağıya. Evet. Kaptan Rem'de konuş. Ha tamam, buradaymış.
Letting them walk was a wise move. Pirates like that come and go.
Ha, geldikleri gibi gittiler.
You never know when you'll be forced to work with them again. But it's
Okey. Tamam ya, geç. Mektup falan varmış. Yani bu maceracı yani bizi kaderimizi omuzlarında taşıyor. Nereye gitmesi gerekiyorsa lütfen onu oraya götür.
I see. So Cain's calling in his favor, eh?
Evet. Sane'in bir ricası, evet.
That must be important.
Önemli olmalı. Nereye doğru gidiyoruz?
Ever heard of the
Chester Denizi'ni duydun mu?
Of course I have. Didn't realize you had a death wish, though.
Tabii ki de duydum. Ya orası bayağı tehlikeli bir yer yani.
I don't usually go that far out.
Aslında o taraflara o kadar uzaklara gitmem ama sanırım gitmem gerekecek falan diyor.
But after this little spat, my men and I might need to spend some time outside. All right, you have a deal. Meet me at the dock when you're ready and we'll set sail.
Hadi bakalım, bir anlaşmamız var. Gidelim o zaman falan diyor. Eyvallah. O zaman limana doğru gidelim. Daha video biraz daha devam eder bu arada. Daha 13,5 dakika oldu çünkü. Gidelim o zaman.
Still recharging.
Ama korsanlar nasıl kaçtı az önce var ya, öf. Aa, Seyin de burada.
You've made it. I take it my letter worked then.
Başardın. Mektubum işe yaradı demek ki.
Here, I have something for you.
Al, senin için bir şeyim var. Sana bol bol dua edeceğim.
I pray this serves you well as you brave the unknown.
Yani sana böyle kim olduğu belli olmayan bir güç versin falan vesaire diyor.
When you return, I will be here in my workshop.
Ben iş yerinde olacağım her zamanki gibi.
And
Eyvallah, teşekkür ederim, sağ olasın. Otomatik navigasyon açıldı şeyde ama Westmarch'ta. Okey, Westmarch'ı bitirdik ya. Şimdi başka bir yere gidiyoruz.
Caldeum and Shassar beyond it are a long way from Westmarch.
Evet, Westmarch'tan çok çok uzaklara gidiyoruz.
Are you ready to take your leave? I am.
Gitmeye hazır mısın?
Let's be off.
Hazırım, hadi gidelim. Let's go o zaman. Kaptan Rem'le tekrardan konuş. Hadi. Gidelim. Chester Sea'ye doğru. Daha doğrusu Chester denizine doğru. Hadi bakalım, bambaşka bir yere gidiyoruz. Kentlerden, şehirlerden çıkıyoruz. Çöllere geldik bu sefer de. Hadi bakalım.
The SRC.
Yani çok daha böyle şey kuru, kurak.
Drier than expected.
I'll make this easy, you double-crossing rat.
Selamun aleyküm. Geri falan gitmiyorum.
Maybe
Gidin lan buradan. Artist çöl haydutları size. Bu ne lan bu arada? Aa, boss.
a stranger from out of nowhere to
Ama benim aradığım bosslar bu tarz bosslar değil abi. Bunlar mini boss gibi bir şey.
I'm going to enjoy gutting you both.
Sen niye bu arada el aleme de vuruyorsun? Kendi adamlarına da vuruyorsun. Oha lan bu arada. Hipnotize etti beni. Ya sen bir yat aşağıya tamam ya. Sen çok yaşadın. Tamam git buradan. Böcekler de ölün. Oh mis gibi de altın.
A little help, please?
Tabii ki yardım ederim Zov. Bunlar kimdi?
That is a question no native would ask.
Ya açıkçası yani sorusunu sormaya bile gerek yok.
Those brutes were the sand scorpions, a group of vile murderers that I am overjoyed to no longer be a part of.
Sand Scorpionları bunlar. Yani bir grup katil vesaire falan diyor.
Why don't you grab the key of Tiago and free me, hmm?
Beni özgür bıraksan daha fazla konuşsak olur olur, neden olmasın. Kurtarayım seni. Ah. Anahtar için teşekkürler. Ne işe yarıyor bu anahtar? Ondan da biraz bahsedeydin. Tamam, Zov'u özgür bıraktık. Şimdi Zov'la konuşacağız.
You are amazing, friend.
Sen inanılmazdın dostum.
Not every traveler waylaid by the scorpions has the strength to fight back.
Yani hiçbir maceracı bunlarla baş edemedi bir türlü.
Much less what brings someone like you to this forsaken desert?
Okey, eyvallah eyvallah. Senin gibi biri burada ne işi var yani böyle bir çölde?
I'm looking for a library of an ancient mage.
Yani böyle kutsal gücün olduğu bir kütüphaneyi arıyorum.
It is said to be buried beneath the dunes.
Baya böyle gizli bir yerde falanmış.
Would you know an...
Bunun hakkında bir şey biliyor musun?
A little too forthright for these sands, friend.
Evet, aradığın şeyi aslında biliyorum.
You never know who may be listening.
Daha güvenli bir yerde bunu konuşabiliriz diyor. Okey. O zaman Zov'u takip edelim.
Welcome to the Shassar Sea.
A more turbulent and accursed place you may never
Şerefsiz Denizi'ne hoş geldin. Evet, böyle mekan hayatın boyunca daha göremezsin falan diyor. Espriyi çattınız siz. Daha kurak, tehlikeli anlamda. Selamun aleyküm haydutlar. İşte oradalar. Ne ara istihbarat aldınız anasını satayım. Önüne gelen herkesi öldürmüştüm ben. Ama çok basitsiniz bu arada ya. Aa, burada heykel var. Koruyucu heykel. Güzel, işimize yarar.
The sand scorpions have never forgiven us for leaving them.
Oo, değişik değişik yaratıklar. Severim. Farklı düşmanlar beni her zaman mutlu eder. Bu arada buradan yukarı çıkmanın yolu var mı? Orada waypoint var çünkü.
Where is everyone?
It's not like the guards to be lying down on duty.
Herkes nerede? Ya burada guardların falan olması gerekiyordu. Galiba ben senin mekanı buldum ya. Neyse, Zob'un bir yanına gideyim de. Belki burası değildir çünkü kastettiği yer. Ama güvenli bölge. Ha tabii. Burada düşman olduğu için gelemiyor büyük ihtimal. Anında bu arada ekstra boss var. Aa, bunu ultimate kullanırım. Az önceki mini boss'un hıncını çıkartmam lazım çünkü. Of, sersemlettik falan. Çok havalı. Wow.
Aa, şöyle dönüp ondan sonra çat diye yere vuruyor ya. Çok iyi ya. O mis gibi tecrübe puanı. Bu arada bana ekstra özel bir item tarzı bir şey verdi galiba. Evet, bana çizme verdi. Daha fazla canı var. Teşekkürler, lazımdı. Peki bu omuzluk ne? Hoş görünüyor ama benimki kadar iyi değil. Tamam. Geldim Zov, geldim. Tamam, bu arada oraya gitmemiz gerekiyormuş da ne bileyim ben belki farklı bir yere gideriz diye düşündüm. Yukarı. Evet, geldik abi. Injured Lookout. Sen şununla bir konuş.
What has happened?
Hey oradaki ne oldu?
The Lacuni attacked again.
Losini tekrar saldırdı.
Tabri and the others went to fight them.
Tarve ve diğerleri onunla savaşmaya gitti.
Those damn beasts attack without end.
Yani bunlar hiçbir zaman son bulmayacak vesaire falan diyor.
Law, the Lacuni are already at our gates.
İntikam almalıyız tarzı bir şey söylüyor kısacası.
We need all the blades we can get.
Of course, of course.
Klasik şeyler. Ben bu arada görev...
Take my friend here, and I will join you once I have taken care of this man's grievous wounds.
Ben buradaki adamlarla bir göz kulak olayım. Şey yaparız.
Thanks, love. Whatever.
Katılırım sana falan diyor.
Come this way, stranger.
Okey, sıkıntı yok. Öldüreceğimiz adamlar nerede? Aşağı tarafta. Tamam, gideyim. Gidelim abi. Oha, ne oluyor abi, bu ne? Tamam, kimsenin ölmemesi için elimden geleni yapacağım. Bizden yani. Kurtar abi, kurtar. Kurtar. Kim varsa kurtar. Kimsenin ölmesine izin verme. Belki işimize yararlar. Ne bileyim, belki ekstra böyle altın verir, bir şey verir. İşimize yarar yani. Allah'tan direkt ölmüyorlar da. Kimse ölmesin abi. Kimse ölmesin. Kudretli barbar HoffAdaM geldi. Barbarların en şefkatlisi, en yardımseveri. Oha, bu arada burada ne kadar fazla düşman var. Aa, yeni görev. Faleş'i öldür. Olur. Faleş kim? Ekstra görev geldi. Eyvallah. Ha, Faleş buymuş. Oha, bu nasıl bir düşman lan? Boss ama bu ekstra görev. Event görevi. Yani herhalde buranın efsanevi bosslarından bir tanesi. Efsanevi demeyeyim de kritik bosslarından bir tanesi diyelim. Kaçıyor falan sürekli. Böyle sıradan bir boss değil yani. Bayağı bildiğin aktif olarak saldırıyor, kaçıyor. Manevra yapıyor vesaire. Bir dakika abi. Şu Faleş'i öldüreyim de göreve devam edeceğiz. Gel lan buraya. Senin de canın da pek gitmiyormuş ha. Bomboşa gitti. Allah seni ne yapmasın. Abi bu ne? Beni böyle çekiyor. Allah Allah. Manyak mıdır nedir? Ping mi giriyor? Ne oluyor anlamıyorum ya. Sinirim bozuldu vallahi. Ben buradan. Allah'tan ölmek üzere. Ben buradan.
Öyle artık. Yat lan aşağıya. Tamam, Falish'i de öldürdüğüme göre oh fıstık. Güzel şeyler verdi bana. Yani efsanevi kaynak şeyinden falan verdi. Hani upgrade etmemi sağlayacak batarya falan verdi. Önemli. Selam Tabri. Bu ne lan bu arada? Lanetli sandık. Heh, lanetli sandık bulup bunları yok edersem o sandığı da açabileceğim. Oyunun başında da bu tarz bir şey açmıştım.
Volcapros.
Evet yani bir keşişler bir vurun bir şey yapın. Bir işe yarayın yani, yardımcı olun.
Will you serve?
Nerede? Dümdüz duruyor gerizekalılar. Neyse zamanda olmadan şunları halledelim de. Bayağı basitti bu. Olsun, bedava sandık. Bedava ödül. Oh, daha fazla upgrade kaynağı. Mis. Teşekkürler. Tamam. Bu ne abi? Ha, bir daha aldım. Tamam, daha var mı? Daha alabiliyor mu? Yok, tamam, kayboldu, okey. Selam Tabre. Selam Hatun.
You have either excellent or terrible timing, stranger.
Yani mükemmel olduğu kadar da korkunç bir zamanlamaydı yabancı.
While I appreciate your aid, I do not know who you are. What brings you to my camp?
Ama yardım için teşekkürler. Kim olduğunu bilmiyorum. Seni bu kampa getiren şey ne?
Your friend, Zov, I believe his name was, said I should speak with you.
Arkadaşın Zov. Yani anlamışsın da büyük ihtimal.
I'm looking for something.
Böyle gizli bir gömülmüş bir şey arıyorum.
Friend is a strong word.
Eğer Zov seni gönderdiyse yani önemli iyi biri olmalısı falan.
If Zov sent you, he must see good omens in your arrival. But there is no fort look around you.
Ama burada bir hazine falan yok bulunabilecek.
The Amber Blades are barely holding on against this threat, much less Vateos and his thugs.
Amber kılıçları vesaire falan varmış böyle tehdit olan. Okey.
The desert sands devour.
Onlar gelmeden buradan gitmelisin falan diyor da yok öyle kolay kolay gitmek falan.
Luck is all I can offer you, outsider. Leave, and may Fahir's eye never fall upon you.
Bu ne lan bu arada, sandık experience'mış pardon.
Over here, this way.
Zova dön. Tamam döneriz de şunları bir keselim ya. Hazır düşman gelmişken. Video kaç dakika oldu? 23 dakika oldu yine. O zaman ben Zova döneyim. Ondan sonra bölümü sonlandırayım arkadaşlar.
Let me guess. Tabri told you to leave, hmm?
Evet, gitmemi söyledi aynen.
Oh, that woman is surely the coldest person in 1,000 miles.
Yani olabilecek en soğuk insanlardan bir tanesidir.
Listen, your problem is an easy one.
Yani senin sorun öyle kolay bir şey yani.
She believes you are going to be a bird.
Ama biz de kolay kolay gitmeyeceğiz yani, orası doğru.
Several of our
Amber Blade, Bandwidth. Ha, onu kurtaracağız. Bir de Avas'ı öldürecekmişiz. O zaman sevgili arkadaşlar ben ekstra şu ödülleri alayım. Bir yandan da şu düşmanları da keseyim. Ondan sonra videoyu yavaştan sonlandırayım. Yeterince uzun oldu video.
Daha fazla uzatmaya gerek yok. Burada bayağı amansız düşman varmış bu arada. Onu öğrenmiş oldum. Neyse sevgili arkadaşlar, artık ben bölümü sonlandırayım. Umarım izlerken keyif almışsınız ve sizin için güzel bir bölüm olmuştur diyerekten. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ekstra ödül falan varsa onları da alırken de aynı zamanda bölümü sonlandırayım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada daha güzel ekipmanlar falan bulmuşuz. Güzel. Sevindim. Güçlendik biraz daha. Aynı zamanda kanalımızı oynatma sitesinden başka oyun serilerimizden ve çeklerimizden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya, bir sonraki bölüme kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.